<laughs> Arkadaşlar merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bilgisayarıma, bugün yanımda bu arada özür dilerim tanıtmayı unuttum. Bugün yanımda bilirkişi olarak İstanbul'dan getirdiğim, transfer ettiğim, sağ olsun ligler araya girince tabii Dünya Kupası sebebiyle.
Estağfurullah. Tabii. Dünya Kupası'nı izlemek için gelip <laughs>
<laughs> Eee, kardeşim e, ta İstanbullardan geldi, bayağı uzaklardan geldi. E, benim bilgisayarımda bir, ne diyelim hocam? Update işlemi diyelim mi?
Upgrade, update.
Update, upgrade doğru. İngilizce kursuna gidiyorum ben. O da zaten biliyor. Ee, o sağ olsun geldi. Marvel da bize eşlik ediyor. Yancı. Yancılara çay yok kızım. Yürü yatağına. Yürü yatağına. Evet gitti gördüğünüz gibi. Ee, bugün bir çılgınlık yaptım ve paraya kıydım arkadaşlar. Bir kendime RAM aldım. Bunu neden yaptım? Çünkü ben fakirim. Yani bilgisayar alamayacak durumda olduğum için. Ee, bilgisayar alamayacağım, ne yapabilirim dedim. Kardeşim gel seni de yanıma alayım şöyle.
Gelelim.
Bilgisayar alamıyorum. O zaman ne yapabilirim dedim.
Düşündük.
Ee, ve dedim ki o zaman bir RAM alayım. Ve yanına bir de S S D alacağım ama ona şu an alamam, param yetmedi. Şey, hesap kesim tarihi geçsin.
Onu bir dahaki ay, bir dahaki ay, o bir dahaki ay.
<laughs> Bir dahaki ay aynen. Şu an ay sonundayız arkadaşlar. Ee, muhtemelen bir hafta sonra bir S S D de yapıştırdık mı?
O mis gibi.
Bilgisayar var ya ateş edecek. Şimdi ee, kafa, kaba taslak bir anlatayım. Benim bilgisayarım tahmin olarak yedi yıllık falan. yedi yıllık bilgisayar ama Monster o dönemin iyi bilgisayarı yani. Şey, e, yüz yirmi gigabyte söyleyemedim.
Güzel mark şeydi özel.
<laughs> yüz yirmi gigabyte e, S S D var ki o zaman için önemli bir şey yani.
<laughs> Yeni nesil o zamanların yeni teknolojisi.
Yeni nesil. Bu arada şimdi onunla ilgili bir de- detay vereceğim. Okuma yazma hızı beş yüze beş yüz. Şu an yedi bine yedi bin yazıyor. <laughs> Ee, o zamanki beş yüze beş yüz. Ben diyorum ki ananı satayım, dokunuyorum, dokunmadan açılıyor falan hissediyor.
Böyle bir hız mı olur?
İstikablel vuku yani S S D'nin açılımı. Şimdi ee, o zaman için iyi bilgisayar. Ki bak kaç yıllık bilgisayar, G T A beş bilmem ne koymuyor yani, yapıştırıyor gidiyor. Ama yavaş yavaş artık ben bir de arkadaşlar yayın yapıyorum Twitch'te. Oradan Twitch'ten abone olup takip edebilirsiniz.
Şurada.
Aynen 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 orası değil o taraf. <laughs> Neyse ee, Twitch'te Twitch'te yayın da yapıyorum. Bir gün, bir gün ne yaptı? Mavi ekran verdi. <laughs> Benim emektar bilgisayarım mavi ekran verdi. Bu bana çok koydu. Bir de bizim çocuklarla oyun oyun oynuyoruz. Oyun dediğim de Gartico muydu neydi?
Hadi ya.
<laughs> Şey yani o bilgisayarı kastırmayan oyun yani, anladın mı? Ondan sonra dedim hayır olamaz, kesinlikle olamaz.
Böyle
Olamaz, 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 kesinlikle olamaz dedim.
Ben dedim arkadaşlar ben çıkıyorum dedim, çıktım, sinir oldum. Sorun yani aşağıda yorumlarda sorun arkadaşlar. Şimdi bunlar e, böyle olunca mavi ekran verince dedim ne yapabilirim? Hemen gerekli e, teknolojik konularda hakim olan arkadaşlara aradım, sordum. Dedim ki ben bu bilgisayarı ne yapabilirim arkadaşlar, hani çöpe mi atayım yani, yenisini alamam.
Dediler ki RAM'i dediler onun düşüktür dediler. Ya dedim sekiz gigabayt düşük mü dedim ya. Ben bayağı geride kalmışım.
Düşük dediler sonra.
<laughs> Benim için sekiz gigabayt iyi. Sonra düşündüm benim telefonun RAM'i sekiz gigabayt. <laughs> Dedim ki o zaman tamam bir, bir RAM daha yapıştıralım. Sonra ilk defa teknolojinin eskimesi işime yaradı.
Zamanı geldi.
Şu an aldığım RAM, şu göstereyim arkadaşlar. Samsung sekiz gigabayt üç yüz lira.
İyi.
üç yüz lira arkadaşlar. Buradan sigara ve bira içen arkadaşlara söylüyorum. on gün ya. on gün içmesen bir RAM alırsın ya. <laughs> Ne yapacak?
<laughs>
Ne yapacaksın abi? <laughs> Şimdi ee, attım ama bozulmamıştır. <laughs> Şey,
Sen yine çok üç yüz lira diye öyle davranma da.
<laughs> abi şimdi şey, e, bu kadar şey çekmeye değmez, anladın mı? Şimdi mesela yeni teknoloji olsa benim bilgisayarım, yeni teknolojiye bir RAM eklemeye kalksam Mokoko. Geçti.
Bir şu an sen bilgisayar parası daha eklersin.
Aynen. O yüzden şimdi eski teknoloji olmasından dolayı, bunlar artık rağbette olmadığından dolayı hemen üç yüz liraya yapıştırdım geldi. Şimdi S S D'ye bakıyorum. Benim yüz yirmi gigabaytlık S S D artık sadece Windows'un güncellemeleri bilmem neler zaten doldu.
Sadece sistem açıyor.
Aynen yani içine bir şey yeni ekstra bir program kullanamıyorum. D'ye kuruyorum. D'ye kurduktan sonra S S D'nin varmış yokmuş çok bir fark etmiyor. Teknolojiden anlayanlar burada. <laughs> Ondan sonra farkı anladınız.
Fark anladı orada.
Ondan sonra abi aha ışığım söndü.
Aa.
Ulan uyku vaktim geldi o yüzden, biliyor musun?
Aga be.
Bak arkadaşlar, akıllı ev olunca tabii o şey oluyor.
Akı, akıllı işim farkı.
Daha önceki videolarda tanıttığım ama sizin şu an izlemediğiniz. <laughs> Çünkü çekiyorum çekiyorum atmıyorum.
<laughs>
<laughs> Akıllı prizim var orada. Kendi kendine sönüyor. Şu an saat bakıyorum. Saat tam muhtemelen on birdir. Bakalım. Bir bakalım hocam.
Bakalım şöyle.
Gösterirsen sevinirim arkadaşlara da.
Saat tam on bir.
Tam on bir. Benim ışığım tam on birde çıt diye kapanır arkadaşlar. Diyor ki artık uyu. Çünkü sabah dört buçukta kalkıyoruz. Neyse. Ulan ben cumartesi öğretmedim ona. Her gün dedim. Her gün demeseydim.
İşte.
Neyse. Bunlar hep aklım kulağıma küpe olsun arkadaşlar.
Olur olur.
Neyse. E, ondan sonra hocam şey yaptım. Ne anlatıyordum ben? RAM'i aldım işte ya.
Aldık RAM, S S D alacağız.
Ha, ha S S D, S S D alacağım şimdi.
S S D.
S S D. Bir S S D'ler var. Ama onlar pahalı.
Samsung.
Samsung'la Kingston'a bakıyorum. Kingston muydu?
Kingston.
Kings, Kingston güzel marka.
Güzel marka. Kaliteli.
Şimdi e, Kutsal Cuma mıydı? Ne, ne Cuma?
Karacuma. En sevdiğimiz.
Kara Cuma. Black Friday. Heh, Black Friday. Ondan bakıyorum şimdi ama şimdi benim hesap kesim tarihinde Black Friday geçiyor. Ne yapsam çoluğu çocuğu satıp Marvel <laughs> falan satıp bir de S S D Marvel yavrum.
Marvel. Görüşürüz oğlum.
Çocuğum.
Kendine iyi bak.
Satılık Marvel var. Neyse ondan sonra S S D çekelim o zaman bu akşam ya. Son bir saat.
Eyvah.
Eyvah eyvah. S S D için part iki. <laughs> Ben bir şey söyleyeceğim. Benim şimdiye kadar part bir diye yaptığım videoların hiçbirinin ikincisi gelmedi, biliyor musun? Neyse bu da böyle bir anımdır. Şimdi arkadaşlar bilir kişimiz kendisi bilgisayar uzmanı. Şey doktora Lisans mezunu.
Tabii.
Tabii tabii tabii.
Tabii tabii.
O yüzden şimdi gördüğünüz gibi ben şimdi şunları göstereyim size. Ekipmanlarımızı göstereyim. Evet, burada gördüğünüz gibi e, gerekli malzemeleri Alperen söyledi bana. Dedi ki yan, yan keski, yan keski yok, pardon özür dilerim. <laughs> Dedi ki e, şey dedi, olmazsa olmaz dedi bir kere. Maket bıçağı, çekiç, cırt. Bunu herhalde kapak kırılınca falan mı şey ekranı bağlayacağız, <laughs> tamam abi.
Bunu ekranı bağlayacağız kanka kasaya.
Bunlar kullanılmaz bence ama <laughs> bunları bilemedim şu an.
Yok zaten bir işimiz yok bununla.
Bu önemli. Bu kapağın çıt çıtları <laughs> şey kırılınca, aynen çıtısı kırılınca bunu şey yapacağız.
O çıtası kırılınca.
Bu da RAM hani. Belki kullanılır diye. Evet, malzemelerimiz burada.
Şey, sigorta önemli.
Ha, sigorta, evet abi. Sigorta, hayat sigortası çok önemli.
Anakart yerine onu kullanacağız biz.
Tabi tabi, bu bir şey oldu mu tık diye atacak hemen. Çop. Aynen öyle. Eyvallah. Benim yavrucağım nerede? Yavrucağım nerede? Ah, emektar. Arkadaşlar şu gördüğünüz cihaz var ya. Üf, neler gördü bir bilseniz. Ağzı olsa da konuşsa. Gözü var ama. Neyse. Ee, bu logosu değişti bu arada biliyorsunuz. Monster'ın logosu değişti.
Evet evet. Eski logolardan.
Bunu, bunu görenler artık gitti abi, emekli oldu, yaşamıyorlar. Neden pili yok bunun? Bu da önemli bir bilgi. Bunun ee, pili bozuldu arkadaşlar. Pil takıkken çalışmıyor. <laughs> Pil takıkken çalışmıyor. Normalde şey olur hani fiş çektiğin zaman hani üç dakika falan çalışır kapanır ya. Benimki artık pil kesti yani. Ve artık komple Mortingenstreise. O yüzden çıkarttım. Pilsiz takılıyor. Burada gördüğünüz gibi on yedi tane vida var. Daha önce vid- <laughs> Bakın size attım lan. Çanakkale'nin plakası olduğu için. Bakalım bir, iki, üç, dört,
Var, arkada vardır, arkada on yedi yıl.
on beş, on altı, on yedi. <laughs> Tamam, on yedi tane vida var.
<laughs>
Evet, on yedi vidayı söktüğümüz zaman Allah'ın izniyle e, RAM'imizi de takacağız arkadaşlar. Monster, aa, alt seri numarası. Evet arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz elektronik parçayı şu an e, cidden öyle yazıyor ya, dikkat elektronik parça.
Şimdi.
Şu an açıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu arada e, ben elektronikten anlamayan bir cahil değilim. Ben e, meslek lisesinde elektronik okumuş bir insanım. Ondan sonracığıma buradaki elektronik devre elemanlarını falan hep ben yaptım. Bak burada Serkan yazar. Göstereyim. Bak görüyorsun. Görüyorsun kuzen. Görüyorsun Serkan yazıyor. Bunlar hep benim yaptığım şeyler. Ben anlamıyor değilim. Arkadaşımın eli paslanmasın diye. Yoksa biz az RAM takmadık. Bizim zamanımızda RAM... <laughs> Ben disketli bilgisayarlar <laughs> tamir ediyordum o zaman. Evet, gördüğünüz gibi mükemmel. Mükemmel bir kutu açılışı arkadaşlar. Kaç kişi böyle bir RAM'in kutu açılışına şahitlik etmiş olabilir ki? Ters açtım lan. Çaktırma. Hop. Onunu avradını görüyorsun. Teknolojiye bak kuzen. Hadi bismillah. Gördün. Ben şu an bunu çıkartmayacağım. Bilgisayarımızı açalım. Değil mi?
Ondan sonra evet, burada videomuzu şu an kesiyoruz. Bilgisayarımızı açıyoruz. Sonra devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet hocam, bana kendinden bahset, hayatından bahset ve aynı zamanda artık çalış. Bedavaya oturmazsan sevinirim.
Yani diyorsun ki elin çalışsın artık.
<laughs> Aynen kardeşim. Bana kendinden bahset.
Hani
Neler yapıyorsun? Ne iş yapıyorsun? Ne işle meşgulsün? Biz nereden tanışıyoruz?
şimdi biz takipçilerini anlatayım. Biz Serkan hocamla okulda tanıştık, üniversitede.
Eyvallah.
Aynı bölüm okuyorduk. Serkan hocam bizi çok geliştirdi, ayıptır söylemesi, yanında böyle öğretmen olarak.
O zamanlar öğretmenler günüm kutlu olsun mu? Öyle diyebilir miyiz yani?
Öğretmenler günü geçmedi mi ya?
Bir, bir iki gün geçmiş olabilir. Geçmiş öğretmenler günü mesela.
Geçmiş Öğretmenler Günü kutlu olsun hocam.
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Senin sayende bugünlere geldik.
Sizler de bugün bilgisayar açmayı öğreniyorsunuz arkadaşlar. Siz de alta öğretmenler günümü kutlarsanız. <laughs> Evet.
Şöyle işte okulda biz kulüp vasıtasıyla tanıştık. Oradan sonra ilk bir sene neydi, aktif üyeydi sanırım. Aktif üye olarak arkadaşlarımız başladı. Daha sonrasında neydi, organizasyon sorumlusu muydu?
Eyvallah, eyvallah, doğru. Bunu arkadaşlar bilmiyor. Bunu çocuklar bilmiyor. Onlara hep anlatacağım. Anılar.
Aga be.
<laughs> Aga be. Ee, ondan sonra
Oradan başladı. Ondan sonra bizim başkanımız oldu vesaire. Öyle öyle konuşmalarımız başladı.
güzel bir ekip. Tabii tabii bir aile olduk. Aile.
Tabii. Bizim ondan sonra daha sonrasında Süleyman ve Serkan arkadaşımla beraber habersiz Serkan'a gitmelerimizle daha çok pekiştik, kaynaştık.
Aga be. Aga be. Evet evet. Arkadaşlar benim evim herkese açık bu arada. Ee, şu an değil artık o kadar da. <laughs> O zaman şeydi, ben ben şeyi <laughs> anlatayım.
<laughs> Bak gelirim.
Abi şey çok güzeldi mesela. Ben mesela okuldayım. Ee, bu arkadaşlar hepsi beraber plan yapıyorlar. O zamanlar herkes hepsi yurtta kalıyor. Bir ben evdeyim. Şey, beraber plan yapıyorlar. Oo gençler plan mı yapıyorsunuz diye yanına gidiyorum. Meğer bizim evde plan yapılıyormuş. <laughs> Şey, aa tamam ben de gelirim falan oluyorum.
<laughs>
<laughs> Güzeldi yani. Benim çok hoşuma gidiyordu. Her zaman tabii.
Kanka ben yurda gidiyordum. Süleyman beni arıyor. Sonra diyor ki biz Serkan'a geçiyoruz, sen de gelsene. Yurda yeni girmiştim, daha montumu çıkarmadan sana yola geliyordum.
Abi çok iyi.
<laughs> Yola çıkıyordum.
Ya özlüyorum o günleri, biliyor musun?
Evet ya, özledik.
Peki eee Alperen Beyciğim, iş hayatın nasıl gidiyor?
Hocam iş hayatım, evet mezun oldum.
Makine mühendisinden mezun oldun. Makine mühendisliği mi yapıyorsun?
Makine mühendisliği yapıyorum.
Çünkü ha süper.
Tasarımla uğraşıyorum hocam. Tuzla'da bir startup bir firmamız var bizim. İnsansız araçlar üstüne yoğunlaştık.
Şaka yapıyorsun. Senin firman mı? Ben de şey şaşırıyorum.
Yok ya. <laughs>
Onun avradın şirketiniz mi var?
Ya benim şirketim değil. Aslında biz yine kulüp vasıtasıyla tanıştığımız bir firma. Sponsordu bize zamanında. Sponsor olduğumuz firmada önce bir stajyerlik dönemi geçirdim.
Hmm,
Şimdi de orada Ar-Ge mühendisi olarak çalışmaktayım.
çok iyi, çok iyi.
Orada da yaptığımız insansız araçların tasarımlarıyla uğraşıyorum.
İnsansız araç deyince insanların tabii aklına direkt eee, Baykar geliyor. <laughs> Baykar mıydı?
Şöyle ya Baykar seviyesinde değil tabii ki.
Yani <clears throat> şey yani uçak anlamında mı insansız araç yoksa başka araçlarda var mı insansız?
Ya
Mesela insansız eşek var biliyorsun. Şey Boston Dynamics'in.
ya öyle bir insansız araç değil ya. Şimdi şöyle en basitinden insansız hava aracı, kara aracı zamanında yapıldı ama şu an devam etmiyoruz o projeye.
Peki insansız hava aracından kastımız drone mu yoksa sabit kanat mı?
Drone. Şu an sadece drone üstüne yöneldik ama drone'dan böyle iki üç çeşidimiz var. Novumarit ve Novumarit Mini olarak.
Aha reklam.
Tabii.
Aha gelsin paralar. Patronuna söylüyorsun hemen. Buradan çünkü bayağı tık alırız bu arada.
Hemen İvan Aslan bana ben ayarlayacağız biz onu.
Aynen. Aynen. Bir, bir S S D'ye <laughs> bir, bir S S D'ye anlaşırız hocam.
S S D bende.
Biraz da bu tarafına geçeyim.
Gel biraz da bu tarafa.
Evet abi.
Umarım ofisten kimse izlemez.
Süper. Abi on sekiz ta-, on yedi tane vida var demiştim. Gerçekten de.
Hocam harbiden şurada iki tane daha fazladan çıktı. on yediye tamamladık biz bu video işini ya.
Biz abi biz yalan, bizde yalan olmaz. Evet. Mıknatıs lazımsa var.
Evet. Hocam teşekkür ederim. Tornavidan'da bile mıknatıs var. Çok güzel kaliteli malzemelerle çalışıyoruz.
Eyvallah. Biz, biz, biz öyle. Torun çekici var biliyorsun mıknatıs. Aha bilgisayara yaklaştırma bozarsın ha.
Yok hocam ya.
Aman aman. Onu herkes kaldıramaz. Hak edenler kal-, sadece hak edenler kaldır.
Hak edenler. Evet hocam.
Evet hocam. Hadi bakalım nasıl kırıyorsun. Bütün seyircilerle beraber hep beraber.
Hep beraber izleyelim kırışımızı.
<laughs>
Şimdi adam izlediğim videoda adam buradan alıyordu, çekiyordu. Ben şimdi çekeyim mi bunu?
Bilmem. <laughs> Bilemedim şu an. <laughs> Hadi bakayım. Çek bir ya, ne olacak ya. İzlediğim videoda mı dedin sen? Muhtemelen gelecekte benim videoya gittin. Zamanda sıçrama yaparak benim videodan izleyerek açmayı öğreniyorsun muhtemelen.
Ya Marvel'dan şimdi kimdi hatırlamıyorum da birisi vardı zamanda yolculuk yapabiliyordu.
<laughs> Doctor Strange yapar, evet doğru. Hocam şu an resmen üstüne kapatarak gizliyorsun sanki. Hani <laughs> kırdın da onu mu gizlemeye çalışıyorsun?
Hocam sen
Onu anlamadım.
sen orayı çaktırmasana ya.
<laughs>
Sen çok kurcalıyorsun bak, o böyle olmaz Serkan.
Şey, şey.
Serkan böyle olmaz. Ben böyle çalışamam.
<laughs> Şey olur ya hani böyle mesela, e, iş yerlerinde özellikle küçük esnaflarda falan çalışanlar harici giremez falan yazar. Onun sebebi şey değil mi abi? Kırdığını göstermemek için.
<laughs> İçeride bütün her şey çer çöp var.
<laughs> Bir de şey böyle mesela ürünün kırıldığı gözükmesin diye.
Hiç kimse görmesin orayı.
Arkadaşım bir çıkar mısın lütfen?
Ya biz bu, burası steril ortam burası.
Ben ben şey yapayım mı? <laughs> Çıkıp geleyim açılmış olsun bir anda. Şuraya bir sokup kanıttırman yok mu?
Plastiğe zarar vermek istemiyorum.
Ya vermek istemiyorsun. Ben de istemiyorum da. Zaten o yüzden kendim açmıyorum. <laughs> Yani ben açabilirim, açamam değil. Sadece ben zarar verirsem kime kızacağım, anladın mı? <laughs> Bunlar hep taktik hocam.
Sen daha önce açmış mıydın bu bilgisayarı?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Aha! Aha! Kalbim yerinden çıkmak üzere şu an arkadaşlar. Çünkü çatırtı geliyor duyduğunuz gibi. <laughs> Bak üstüne yatarak yapıyor ki. Görünmüyor.
Kırılırsa falan ben bunu hemen üstüne yatacağım, saklayacağım orada.
Evet, açılıyor arkadaşlar. Vallahi açıldı ama ben de kilo verdim yemin ediyorum. <laughs> Terlemekten. Ömrümden ömür gitti arkadaşlar. Benim malım çok kıymetlidir arkadaşlar. Çünkü fakirlikten oldu ha, başka bir şeyden değil ha. Yani e, bir şeyi almak ne kadar zorsa o kadar değer veriyorsun yani. Küçüklüğümde ben küçüklüğümde ben oy-, aldığım oyuncaklarla oynayamazdım lan. Çünkü bozulur diye. O yüzden hala öyleyim yani. Aa, bir ses geldi.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok.
Yok değil mi? Yok değil mi? Aman aman. Bak buradan aynadan göstereyim size. Ulan teknolojiye bak be kardeşim. Aa, açıldı. Durun.
Ta.
Aa, görüyor musunuz arkadaşlar?
Artık YouTuber'ız.
Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biraz kirlenmiş mi? <laughs>
Yok canım, ne yanması?
Şey, o kir değil o ya.
Hocam bu kir değil bu.
Alev almış.
Ay, ay, ayarlayacağız, onu da ayarlayacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Şurasını falan temizleyebiliriz aslında. Burası falan. Baksana bir parmak toz ya.
Hocam
Onu dışarıda fırçalayabiliriz de. Bu fırçalanmaz belki.
ayarlayacağız.
Bu arada güzel. İş yapar mı hocam? Bu arada fan, bu temiz bak.
Hocam tertemiz fanlar.
Arkadaşlar bu ekran kartının soğutucusu. Bu işlemcinin soğutucusu. Yalan atıyorsam söyle. Yalan atıyorum bu arada. <laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Bilgisayarımı açtık. Sen ne yapıyorsun?
Beni mi çekiyorsun şu anda?
Evet.
Aferin sana. E bari yakışıklı çıkayım güzel bir şekilde.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu arkadaşım.
Hoş bulduk.
Nerelisin hocam? Kendini tanıtır mısın?
Nereye benziyorum sizce? Aslında Türkmenistanlıyım.
Kırgız Türk'üne...
<laughs> Söyledim ama.
Aa, ulan tüh be.
E madem böyle bir şey yapacağınızı bilseydim söylerdim.
Ulan ben de... <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Evet. Muratçım nasılsın kardeşim?
İyi çok şükür.
Niye bu saatte eve geliyorsun?
Money money money. Benim e yani.
Ha, işten geliyorsun. Ulan muameleciye bakar mısın? Düğünden geliyor gibisin. Nasıl iş lan bu? Kardeşim
Öyle işe mi?
E bugün de böyle
Ben
bir şey söyleyeceğim.
günümüz. Ne haber?
eşofmanla gidiyorum işe. Burası ne haber?
Hoş buldum.
Aa, tanışıyor musunuz?
Yok artık. Onu da şey mi yapıyorsun?
Ne?
Çocuğu getirip çalıştırıyor musun şimdi de?
Ya beni işçi olarak çalıştırıyor.
Oğlum be- bir şey söyleyeyim. Bedavaya ekmek yok bizde kardeşim.
Yok artık. Öyle. Hadi iyi eğlenceler size.
Dikkat et kendine, görüşürüz.
Var mı? Bay bay.
Ban- bana bak. Herkese yüz verme. Kuyruk sallıyorsun bir de. Evet. Evet hocam.
Evet.
S S D'miz bu mu oluyor?
Hocam S S D'miz bu. yüz, yüz yirmi gigabayt.
Rıngan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüz yirmi gigabayt.
Hard diskim güzel.
Şimdi hard diskimiz bir terabayt. Bu yüz yirmi gigabayt.
Değiştireceğiz, bunu da değiştireceğiz.
Bunu değiştirmeyelim oğlum. Bunu çıkartıp bunun yerine bunu Bunun yerine bunu, bu onu da aldığım bin terabayt da buraya taktık mı? Bu var ya,
Bunu çıkartıp buraya bir S S D, buraya bir S S D, bunu da bir tane kutuya.
abart. Abart. Oğlum zaten iki üç tane S S D alacak olsam bilgisayar alırım. Evet, şimdi şeyimizi buraya takacağız değil mi?
Doğru, bunu iyi dedim. Evet hocam, RAM'imizi oraya takacağız.
<clears throat> Hocam dikkat, elektronik parça. Haberin olsun.
Elektronik parça diyor.
Öyle diyor. <clears throat>
Şimdi bunu daha önceden böyle belki sen bilirsin hocam. Sen tecrübeli birisine benziyorsun.
Estağfurullah, estağfurullah.
Zamanında benim bir bilgisayarı bana öğreten abim şey demişti.
Silgiyle sil mi?
Silgiyle sil demişti. Statik elektrik vesaire bir şeyler demişti.
Ya onu yapmayak ya. Yapak mı?
Yapma, yapmayak. Yok, yapalım diye değil ama sadece ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok bunun.
Yapmayak. Abi o şey gibi, batıl inanç gibi geliyor bana. Kurşun dökmekle kurşun dökmekle eşdeğermiş gibi geliyor bana. Dökelim istiyorsan yani.
Bana da aynı şekilde geliyor. Çünkü hiçbir işe yaramadı şimdiye kadar. Zamanında bir kere ekran kartı almış.
Ya o niye biliyor musun? Eskiden, ben şimdi bunu anlatayım sana. Eski zamanlar, ben kendi zamanımı anlatayım. Ee, o zamanlar te, tabii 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 takalım takalım. Şimdi e, eskiden böyle teknolojiyi falan bilmiyor insanlar. Şu gösterir misin? Şöyle bir yaklaştır bir. Şu parmakla değilmemesi gereken yüzeylere parmakla değiyor o zaman insanlar, cahiller. Değdiği zaman parmak izi falan kalıyor. Çünkü parmak yağlı arkadaşlar. Yani yağlı olduğu için o temassızlık yapmasına sebep olabiliyor. Böyle durumlarda o zaman silmek gerekebilir ama ah, içim acıdı lan.
Çok güzel bir ses.
Güzel mi?
Bu tıpkı bir arabanın
Tövbe estağfurullah. Ha, araba tamam.
Formula bir aracı.
Ha, pardon. Tıpkı bir deyince rahatlatan sesler aklıma.
Ya, yanlış bir şey yok. Hocam yanlış bir şey yok. Rahatlatan bir ses.
Ne bileyim abi. Peki şimdi şey yapmamız yok mu peki?
O da rahatlatıyor.
Vidaları sıkmadan kapağı takıp çalıştırıp RAM'i görüp şimdi on yedi tane vida sıkmayalım diye diyorum.
RAM'ini bir kontrol etmek. Hocam o zaman
Kapağı takalım ama takmayalım mı?
kapağı hiç takmayalım o zaman, böyle direkt şeydeyken çalıştıralım.
Allah Allah.
Takalım mı kapağı?
Bilemedim. Hayır, benim gelece gelece geleceğe gidip kendi videolarımdan izlediğim kadarıyla kapağı takıp da <laughs>
Hayır, şimdi benim <laughs>
izlediğim kadarıyla kapağı kapatıp da çalıştırırsan daha iyi oluyor. Hani kendimden öğrendim.
nesi mesela? <laughs>
<laughs> Ne bileyim şimdi ters çevirirsin içine vida kaçar falan, gerek yok. Başka bir evrende onu yapmışlığım var.
Hocam o zaman
Yok değil.
çıt çıt basıyorum ben buna.
Ekranın üstüne bas ki ekran kırılsın.
Yok, şuradan açık. Parmak var burada arada.
Küçük şakalar, komiklikler.
Arada parmak da var.
<clears throat> Oh.
Burada yandan devam edelim.
Oy. Ay aklım gitti.
Sonuncu.
Oo, oo, bu sert, bu sert.
Aa, bu güzel oturdu.
Güzel oldu. Bunu arkadaşlar, bunu çekilişle bir arkadaşımıza
Bir parçasını birine, bir parçasını birine.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Hocam peki bunu böyle ters çalıştırmamız yok mu?
Yok, çünkü adaptör arkadan giriyor.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
A few minutes later.
Evet hocam.
Evet hocam. Denedik, açtık.
Denedik, açtık.
Bir bak bakalım şöyle RAM'i göster bize.
Şöyle bir gösterelim bakalım özellikler.
Olmuş mu bakalım gerçekten?
Bakıyoruz. on altı gigabayt.
Evet hocam, on altı gigabayt RAM'imiz gelmiş. Ee, vallahi hayırlı uğurlu olsun hocam.
Hocam hayırlı olsun.
Ellerine sağlık.
İstersen bir test edelim. Hızlı çalışıyor mu?
Ha evet.
Şu an bastım.
Yeniden mi başlatacaksın?
Evet, hızlı açıldı.
Of.
Hızlı açıldı. Bu güzel oldu.
Bir de bir de ben, ben anlayamadım. Bir Chrome'a bir tıklar mısın bir de?
Chrome'a tıklayayım hocam.
sekiz yüz elli tane sekme var çünkü. Bakalım ne kadar hızlı açılacak.
Şu an tıkladım hocam. Gayet hızlı.
Hocam bu kadar sekmeyi bir kere de açtı.
Gayet hızlı.
Takdir ediyorum gerçekten.
Buradan sonrası zaten internetle alakalı.
Evet, kapatalım.
Buradan sonrası bize şey yok.
Öze-, özelime giriyor. Kapatırsak severim.
Onu hemen indirecek aşağıya.
Şey hocam bir de, e, C P U Z'yi yönetici olarak bir çalıştıralım bakalım nasıl.
Evet. Şöyle bir C P U I D programımızı açalım yönetici.
Hayda, burayı kestik.
Ha, bu kestik.
<laughs>
Ben yanlış söyledim zaten ya. Tüh.
Olsun olsun, olur öyle. Evet hocam, görelim.
Şöyle hemen memory
Burada mesela Memory'de değil, S P D'de.
sip.
Aynen. Slot bir, slot iki yazıyor gördüğünüz gibi. Slot bir eskiden boştu. Slot iki doluydu sadece. Şu an slot birde gördüğünüz gibi Samsung'u görüyor arkadaşlar. Slot ikide de eskisi var.
Evet. Şöyle sol tıklıyorum.
Eskisinin markası belli değil. Allah'a emanet. Evet, gördüğünüz gibi iki RAM'imiz de gerçekleşti. Tamam. Hocam ellerine sağlık.
Evet. Hocam hayırlı olsun. Yeniden güle güle kullanmanı diliyorum.
Kazasız belasız.
Şimdi ben müsaadenle bilgisayarı kapatıp arkadaki vidalarını kapatıyorum.
Evet.
Takıyorum.
Peki fişten çekmeden kapatabiliyor muyuz? Yani video <laughs> çünkü biliyorsun BIOS filmde <laughs> şey yaparız değil mi onu?
Ayarlıyoruz hocam.
Yaparız onu, yapalım çünkü bir daha bir daha uğraştırmasın bizi.
Yaparız yaparız. Hallederiz onu.
Şey yapalım aynen.
Şöyle bilgisayarı kapat.
Bakalım ne kadar hızlı kapanacak.
Bakıyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş. Ananı avradını.
Hızlı kapandı. Çok hızlı kapandı bu.
Eskiden bak yediye sekize kadar sayıyordum. Şu an dörtte kapandı.
Dörtte gitti bu.
Şey, ışıkları sönmediğine bakmayın.
Işıkları da bekleyelim.
O şey, o gece lambası modunda.
Kapandı kapandı.
Aynen.
Şu an kapandı işte ya.
Tamam, geçmiş olsun.
Hocam hayır.
Hocam çizilmesin diye, sekiz yüz elli yıllık bilgisayarım çizilmesin diye şunu şöyle ben sereyim, kusura bakma. Birazcık kılım ben biliyorsun. Teşekkür ederim, Allah kabul etsin. Evet, on, on yedi tane şeyimizi de takarsak, kusura bakma hamallık yaptırıyorum sana biraz ama.
Ben müşterinin böylesini severim. Hocam on yedi tane vida. Hadi bakalım başlayalım.
Hadi bismillah. Evet arkadaşlar, şimdi, e, bilgisayarımızı da hızlandırdığımıza göre bunu yapma sebeplerinden birisi de aslında hayatıma çeki düzen veriyorum diye biliyorsunuz bir video yükledim. E, bilgisayar da benim hayatımın vazgeçilmez parçalarından bir tanesi. Bunu hızlandırarak aslında birçok şeyimi kolaylaştıracağım. Ne bileyim, kurgular olsun. Efendime söyleyeyim, yayınlar olsun. Ee, böylelikle bir adım daha, bir level daha atlamış olduk. Aslında bu videonun, e, ismi ne olsun?
Hayat Upgrade.
Aga be. Hayata, hayata Upgrade. RAM sekiz gigabayt.
O, on.
<laughs> Aynen aynen. Hayata Upgrade. <laughs> Plus. <laughs> Tamam abi. Videomuzun ismi belli oldu. Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, efendime söyleyeyim.
Yorum atmayı.
Bu çok önemli. Yorum atmayı.
Yorum atmak önemli hocam.
Bunları unutmuyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Bunu artık kapattık. Bu bitti artık.
Kap bitti.
Video bitti.
Vida atacağız.
Görüşürüz. Marvel? Babişko? Babişko? Babişko. Lan oğlum ben senin yanına geliyorum. Sen aşağı iniyorsun. Çık şuraya. Yesin götüsünü, onun babası götüsünü. Bye.